Önce Yaza Merhaba Partisi'ne, sonra arkadaşımın çektiği filmin gösterimine gidiyoruz. Epesus yayınlarının lansmanına Begümay ile beraber gideceğiz ama maalesef onu trafikte yirmi dakikadır bekletiyorum. Sonunda Begümay'ımla kavuşuyoruz ve Epesus Plaza'ya doğru yola çıkıyoruz. Bizi direkt pamuk şekerle karşılıyorlar. İnanılmaz tatlılar. Biz biraz takılıyoruz. Gamze Aydeniz'e Epesus yayınları adına bize çok tatlı bir konuşma yapıyor.
İçerik üreticilerimizle birlikte olduğumuz için çok mutlu hissediyoruz.
Ben Karaköy deneysel film gösterimine gideceğim için birazcık erken ayrılmak zorunda kalıyorum. Epesus yayınlarına davetleri için çok teşekkür ederim. Çok tatlı bir etkinlik. yirmi senelik İstanbulluyum. Hayatımın en uzun tramvay yolculuğunu Küçükçekmece'den Karaköy'e yaptım. Boğaziçi ve Sabancı'da deneysel film dersi adında bir ders var. Dersin final projesi olarak da deneysel bir kısa film çekmeniz bekleniyor. Bu etkinlikte de aslında o filmlerin gösterimi yapılacak. Arkadaşlarım genel hazırlıkları yaparken ben de size birazcık mekanı gezdiriyorum. Bayağı büyük bir yermiş. Bu arkadaşımın ilk yönetmenlik deneyimiydi. Ben de filminde oyuncuydum. Gerginliğimizi atmak için birazcık sohbetliyoruz.
Ama arkadaşımın çakma üzerinde bir salyangoz doğum yapıyor.
Yani bu olaydan sonra ben artık diğer arkadaşlarımızı karşılamaya kapıya gidiyorum. Filmde oyunculuk yapan arkadaşlarımdan birinin şahane performansı. Performans hakkındaki yorumlarınızı bekliyoruz. Arkadaşım filmi hakkında konuşmak için sahneye çıkınca elim ayağım titredi heyecandan.
Aslında hayatın kıstasları diyebileceğimiz şeylerin bile bazı insanlar için ulaşılamaz bir noktada olmasından aslında yola çıkarak bu ismi koyduk. Çok sanat sepet bir yorum oldu.
<laughs> Maşallah ya.
Gerçekten yoğun bir günün sonuna geldik. Daha fazlası için beni takip etmeyi lütfen unutmayın.
Love you.
Bu karakterde ne buluyorsunuz? Size nesi yakınsıyor?
En yakınsadığım şey insan olması. Gerçekten kendimden bir parça buldum. Biz çekerken çok eğlendik. Siz de umarım eğlenirsiniz.
Teşekkürler.